Evet, kaldığımız yerden devam edelim. En son Merker iki, yani yüzde M ikiyi kaydetmiştik. E, agitatör silo olarak. Şimdi santrifüj santrifüjü de kaydedelim. Santr e, santrifüj Klar. Klar V. Evet, bunu M üç olarak kaydediyoruz. Yine dijital. Bakalım, dijital üç olarak, evet, kaydettik. <clears throat> Daha sonra pompamızın bilgisini kaydedelim. E, pump feed C M D C M D yine dijital. <clears throat> E, M yüzde M dört olarak bunu da kaydediyoruz. Ee, daha sonra valve'lerimizi için, valve'ler için değişkenleri kaydedelim. Valve, pardon, valve Q C M D yüzde M beş olarak kaydediyoruz. Ee, daha sonra valve, yine valve'in H V H V C M D yine altıncı <clears throat> variable'ımızı kaydettik. Yine valve flow flow C M D olarak e, yüzde M yedi, yani yedinci kaydediyoruz. Ettik. <clears throat> Şimdi burada bir compile edelim. Deneyelim. Hata yapmış mıyız, yapmamış mıyız? Evet, hata almadık. <clears throat> Evet, değişkenlerimizi tanımladık. Değişkenler tanımlama işlemi bitti. Şimdi sayfamıza gelelim. Bir sayfa oluşturalım. Direkt default olarak ilk açılan sayfayı açıyoruz. Büyütelim. Sağ tıklıyorum. Ee, özellikler diyorum. Sayfa özellikleri. Sayfa özelliklerinden arka plan. Mesela burada istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Biz uygulamadaki renk olan sarıyı seçelim. Ya da sarıya yakın bir renk açtık. Evet. Ee, daha sonra <coughs> boş sayfada çalışmak zor olduğu için Burada şey yapabiliyoruz. E, sayfayı daha iyi e, şekillendirebilmek için bize nasıl diyeyim referans olabilecek çizgiler var. Bu çizgileri, yani gridler aslında. E, bunları grid setup'tan, evet, buradan açabiliyoruz. Yani x ekseninde sekize sekiz ya da y ekseninde işte x ekseninde sekiz, y ekseninde sekiz ya da ona on gibi istediğimiz değerlerde seçebiliyoruz. Buradan işte gridlerin görüne, görünürlüğünü seçiyoruz. Şu an seçtiğimizde sayfamıza noktalar çıkacak. Evet, çıktı gördüğünüz gibi. Ee, bunlarla işte referans alarak şekillerimizin konumlarını daha net, daha düzgün yerleştirebiliyoruz. <clears throat> Şimdi bir iki tane ekranımıza şey simgelerden yerleştirelim. Süt pastörizasyonumuzla ilgili olan şu görseldeki tanklardan bir iki tanesini yerleştirelim deneme olarak. Bunun için buraya geliyoruz. Ee, sağ taraftaki yardımcı çubuğumuza. Burada her şey gördüğünüz gibi var. Buradan Paste Symbol tıklıyoruz. Tıkladığımızda burada her şey var. Yani bir sürü çeşit alıcı, verici, motor, yük, her şeyi seçebiliyoruz mekanik olarak. Ee, buradan ilk olarak seçmemiz gereken bir tank var. Tank. Tank silindir, bir dakika. Tank Cycle Comp otuz. Evet, bunu seçiyoruz. Buradan Tank Large, büyük tankı e, seçiyoruz. Bunu kullanıyoruz. İstediğimiz gibi boyutuyla oynayabiliyoruz. Daha sonra <clears throat> santrifüj seçmemiz gerekiyor. Ee, onu da bulalım hemen. Nerede? Evet, burada santrifüj. Santrifüj hangisini seçiyormuşuz? Şu gri olanı kullanmışız. Bunu da alalım. <coughs> Evet, daha sonra bir tankı seçelim. Yine ee, silindir bir tankımız vardı. Ee, tank silindir. Nerede? Şurada olması gerekiyor. Evet, yine büyük tankı seçiyoruz. Onu da şöyle alalım. Yine bunu da boyutlarıyla istediğimiz gibi daha sonra rengiyle boyutuyla oynayabiliriz. Ee, Bir de burada olmayan, bizim e, iş, projemizde kullanmak istediğimiz zaman burada olmayan görseller de olabilir. Bunları da istediğimiz bir yerden, kaynaktan temin edip bilgisayarımızı kaydettikten sonra File, Import diyoruz. Buradan istediklerimizi ekleyebiliriz. Biz şimdi buradan masa üstümüzde olması gerekiyor. Ee, masa üstümüzde, evet, şurada var. Homojen tankını ekledik. Evet. Geldi. Biraz küçültelim. Çok büyük olarak geldi. Evet. Daha sonra konumlarıyla ve boyutlarıyla oynayacağız, ayarlayacağız. Diğerlerini de ekleyelim masa üstümden. Ee, kurulu ekleyelim. Evet. Son olarak son olarak balans tankları sanıyorum. Onu da ekleyelim. Evet. Görselleri daha sonra kullanarak, yani şekildeki gibi yerleştirerek, şu şuraya biraz daha küçültelim. <clears throat> Evet. Bu yukarıya, balans tank kenarı şöyle. Evet, ortalama bu şekilde. Pardon, şöyle alalım. İstediğimiz gibi ayarlıyoruz. Daha sonra borulamasını ve e, renklendirmesini animasyon kısmına geçeceğiz. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.